Sorularınız varsa ilk olarak sizinle başlayalım. Buyurun.
Hocam Ali Güneş, İhlas Haber Ajansı'ndan. Ee, Antalya maçıyla birlikte Galatasaray üç maçlık bir galibiyet serisi yakaladı ve bu üç maçı da gol yemeden tamamladı. Bu sezonda bir ilke imza attı. üç maç gol yemeden maçlarını tamamlamayı başardı. Takımın defansif yöndeki bu olumlu gelişmesi hakkında kısa bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Takımın bu defansif yöndeki olumlu değişimini nasıl karşılıyorum? Açıkçası birkaç maç öncesine kadar Türkiye'nin az gol yiyen takımıydık zaten. Son beş altı maçta, yedi maçta neyse bu ünvanımızı maalesef gerilere attık. Yoksa bu sezon içerisinde de az gol, az gol yiyip çok gol atan takımların başındaydık ama tabii son üç maç için tutunabilmek adına lige, lige vazgeçmemek adına atmak da önemli, yememek de önemli. Ee, açıkçası az pozisyona sokmak da önemli. Ee, ümit ederim son üç maçı da böyle tamamlarız. Ee, tabii bizim gibi takımlar ne olursa olsun gol yememeli. Oyun sıfır sıfırda gitse gol yememeli, riske girmeli ama nasıl olsa muhakkak pozisyon buluruz, bir şekilde golü yaparız düşüncesiyle hareket edip ona göre gol yememek lazım. Ve bu arada tabii çalışmalarımızın çoğu rakibi aşağı yukarı kendi sahasına çoğu zaman baskıyla kapattığımıza göre veya orada oynadığımıza göre bizim için en büyük tehlike geçiş hücumlarıdır. Yani kontratak yeme tehlikesidir. Ee, buna da fazla fazla çalışıyoruz açıkçası. Ee, büyük yüzdeyle de başarılı oluyoruz ama zaman zaman da tabii e, bazı hatalarımız oluyor. Nitekim o hatalar, kendi yaptığımız hatalar bizi bu puan durumlarına veya bu duruma getirdi. Onun dışında e, defansımız mantık olarak takım defansı, takım halinde yapılan savunmanın önemi bizim için e, daha değerli. E, son maçlarda özellikle orta sahamızın on iki ve üstü, on bir ve üstü koşuları da, mücadeleleri de bunda önemli etken.
Hocam tebrik ederim. Anadolu Ajansı Erkan Tiryaki. Ee, Fatih Terim'in meşhur bir sözü vardır. Kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin diye. Son üç maç. E, altı puanlık bir fark var. İkili avaraj var. Haftaya Beşiktaş maçı var. E, Galatasaray vazgeçmedi herhalde. Neler söyleyeceksiniz?
Galatasaray hiçbir zaman vazgeçmez.
Hiçbir zaman da vazgeçmedi. <clears throat> Ee, rakibimizle demin de söyledim, çok matematiği çok basit bir maç oynayacağız. Kazanmamız halinde devam. Diğer şartlarda rakibimizi oyuncularımızla beraber, teknik heyetimizle beraber tebrik edeceğiz. Başarılarından dolayı. Ama tercihimiz o bir türlüsü tabii ki. Ee, bunun için de hafta sonuna en iyi şekilde hazırlanacağız. Ee, kazansak bile yeter mi, yetmez mi? O önemli değil ama kazanıp sonuna kadar vazgeçmemeyi düşünüyoruz. Ee, İnşallah bunu da başaracağız. Başarmak için uğraşacağız. Ee, istim üstünde iyi durumda olan moralli bir Beşiktaş'ta oynuyoruz. Rakibimiz aynı zamanda da çok e, güvenli ve de kredisi puan olarak olan bir yerde. Ama dediğim gibi vazgeçmeden mücadelemizi sürdüreceğiz. Mücadelemizi kazanırsak devamı, kazanmazsak da tamamı şeklinde olan bir matematik önümüzde. Bu matematikte bize düşen kazanmak, kazanamazsak da tebrik etmek.
Müsabakaya akredite olan medya mensuplarından iki soru vardı. Biri Sezgin Gelmez Beyaz T V Galatasaray'ın derbi maçı ile ilgili şansını sormuştu. Diğer soruysa Mehmet Özcan, Sabah gazetesi. Son haftalarda iyi performans gösteren ancak kiralık sözleşmelerinde opsiyon bulunmayan Halil ve Gedson'ın Galatasaray'daki geleceği için görüşlerinizi öğrenebilir miyim?
Vallahi ben Halil'le Gedson'la ilgili düşüncelerimi müteeddit defalar haftalar önce söyledim. Ee, ama şu ana kadar bir şey var mı deseniz hayır. Ee, tabii bir seçim ortamının oluşması, e, özellikle kurumlarda devamlılığı, ki benim bildiğim kurumlarda devamlılık esastır, bazen sekteye uğratabiliyor. Ee, ama e, gerek dış gerek iç transfer e, zaman zaman konuşuldu. Daha önceden bazı şey oldu ama henüz herhangi biten bir şey yok. Halil'in de Gedson'ın da iki yetenekli oyuncunun da olmasını istediğimi söylemiştim. İnşallah bizle beraber olurlar ama nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum açıkçası.
Teşekkürler.
İyi geceler.
Gittiği yönünde omuzuyla ilgili düştükten sonra ayağına bir darbe aldı ama daha sonrasında omuzuyla ilgili bir problem yaşadığı yönünde bir bilgi geldi.
Evet. Omuzla ilgili
Umarız ciddi değildir Candeias'ın e, sakatlığı ki Gençler Birliği'nin üretkenlik konusundaki en önemli silahlarından birisi Candeias. İkinci yarıda o da olmayınca evet eksik kaldılar.
tabii o da olmayınca daha da eksik kaldılar. Yani tabii ki e, maç koliğin e, şeyine göre, istatistiğine göre isabetli şut bir. Yani ben de notlarımda yazamadım.
O da son bölümlerde bir tane bir şut vardı, evet.
Aynen öyle. O yüzden hani çok kısır, gerçekten çok kısır bir maçı oynadı Gençler Birliği. Hani pozisyonlara da ne kadar yansıyacak birazdan vereceksin pozisyonları.
Doğru. Özcan Hoca ile aslında üçte üç ile başlamıştı. dokuz karşılaşma bu maç öncesinde dokuz maç ve dört galibiyeti vardı. onuncu maçını geride bıraktı Özcan Bizati. otuz yedi maç sonunda otuz beş puanda kaldı Gençler Birliği. Şimdi ligde kalma adına Karagümrük deplasmanı, Göztepe ve Trabzon deplasmanı oynayacak olan e, maçları Gençler Birliği'nin. Galatasaray bir derbi bekliyor bizi. Önümüzdeki hafta sonu cumartesi günü Galatasaray ve Beşiktaş Türk Telekom Stadında karşılaşacak. Daha sonra ligden bugün düşen Denizlispor'la deplasmanda oynayacak ve sezonu da Yeni Malatyaspor'la, Elex Yeni Malatyaspor'la e, tamamlamış olacak. Galatasaray şu anda yetmiş beş puana sahip. Onu da ifade etmiş olalım. Bugün bireysel performanslar adına şimdi Halil'i ön plana koyduk, Emre Akbaba'yı ön plana koyduk. Onun dışında beğendiğiniz oyuncular kimlerdi?
Ben Kerem'i de beğendim.
Ben Babel, Babel'i beğendim.
Kerem de iyiydi.
Jetson ve Taylan gene görevini yapan oyunculardı. Ee, özellikle Babel e, bence aktif, birkaç haftadır üstüne koyarak devam ediyor. Yani e, geçen hafta sonradan girdi, gene önemli işler yaptı. E, ama gene Halil'le Emre Akbaba performansı, hani e, iki tane çok özel bir performans vardı akşam.
Evet, Gençler Birliği'nden de herhalde sadece Nordfeldt'i sayabiliriz değil mi?
Yani.